Ünlüler dünyasının gösterişli halleri sizi yanıltmasın. İşte bir dönem evsiz olan ünlü isimler. JenniferLopez altı ay boyunca stüdyoda yattı çünkü gidecek hiçbir yeri yoktu. Sylvester Stallone üç hafta boyunca otobüs terminalinde yaşadı. JimCarrey babası işini kaybettiğinde on beş yaşında okulu bırakıp çalışmaya başladı ve bu dönem evsiz kaldı. Küçük bir karavanda yaşamlarını sürdürmüşlerdi. SteveJobs. Üniversite yıllarında evsiz olan Steve Jobs, yemek yiyecek parayı kola şişelerini çöplerden toplayıp da geri verip biriktiriyordu. Carmen Electra, güzel model, erkek arkadaşı bütün parasını çalıp kaçtıktan sonra bir süre sokaklarda yaşadı. Jim Morrison, şarkıcı Morrison sokaklarda ve çatılarda, bazense arabalarda uyudu. KurtCobain, ailesi boşandıktan sonra sokaklara düştü ve bir süre tren garlarında yaşadı. HalleBerry, oyuncu olmak için gittiği Chicago'da para kazanana kadar evsiz kaldı. CharlieChaplin, babası delirdikten sonra bir süre sokaklarda yaşadı.